Oyun Bakanlığı'yla bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Başar Muser'le. Em, duyuruda bulunacağım. Şey, biz şimdi Minecraft'la ilgili arkadaşımla birlikte şey Minecraft'la ilgili şey yapacağız. Adı ne, adı ne, adı ne? Ee, yarışma yapacağız. Ee, savaş yarışması. Kaleler falan olacak. Orada oklar falan, zırh falan olacak. Neyse. Geçelim. Ee, videonun altına ben Skype'imi yollayayım. Yarışmaya katılacak olanlar bana abone olsun, like atsın yeter. Sonra e, beni Skype'tan eklesinler, konuşalım ondan birlikte e, server açalım. Ona server açtık zaten, neyse. Ondan sonra da e, arkadaşlarını falan çağırır. E, ben de çağırırım. Da. Ondan sonra e, oynarız falan. Çok hızlı konuştum biliyorum, nefes nefese kaldım. Neyse, bu videoyu bitireyim burada. Aslında bir dakika olsun öyle bitiririm. Şey, e, kısacası e, şeye katılın işte yarışmaya. İsterim, e, oynarız, ederiz, eğleniriz. Abone olursunuz, like atarsınız, yorum atarsınız ve hoşça kal deriz. Güle güle, görüşmek üzere. Hoşça kalın.